Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yahya Yunus. Bugün arkadaşlar bedavadan nasıl kalıcı set alınır onu sizlere göstereceğim. Çok basit arkadaşlar ve VPN'siz. Hiç bekletmeyeceğim. Bakın normal PUBG Mobile etkinliklere giriyorsunuz. Etkinliklerde önerilenler kısmı uğurlu yumurta. Buraya inceleye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunu bilmeyenler için söylüyorum. Bakın şimdi burada ne yapacağınızı bilmiyorsanız. Şimdi burada arkadaşlar 15 yumurta kır diyor bakın sağda. Ve premium veriyor. 30 yumurta kır kalıcı set veriyor arkadaşlar. O set beyaz tavşan seti. O set benim hesapta yok. Yani eski hesabımda vardı. Bir sürü takas makas yaptım arkadaşlar. Yani bu hesapta şu an yok. Ve ben bu kalıcı seti alacağım. 21 Nisan'a kadar süremiz var. Şimdi olaya gelirsek arkadaşlar bakın burada uğurlu çekiçler var. Bakın şu bir defa kır 30 uca. Ona aldanmayın arkadaşlar. Ona 30 uca vermenize gerek yok. Uğurlu çekiçler var burada bakın. Onun üstüne basıyorsunuz. Burada her gün giriş yap bir tane çekiç. Gün içinde klasik modda 2 maç tamamla yaptım. Klasik modda arkadaşlarla bir defa ilk 10 içinde yer al. Bunu da yaptım arkadaşlar ve buradan 3 tane çekiç aldım. 3 tane çekiç alınca şurada da 3 tane malzeme sandığı kupon parçacığı veriyor. Şimdi bu 3 tane çekici aldınız. Her gün 3 tane. 10 Nisan'dan 21 Nisan'a kadar, yani 10 Nisan'ı da sayarsak arkadaşlar, toplamda her gün 3 tane 12 gün, yani 12'yi 3'ü 3 ile çarparsanız 36 çekiç oluyor. Yani 30 yumurta, 36 tane yumurta kırabilirsiniz ve bu kalıcı seti bedavadan alabilirsiniz. Şimdi bu uğurlu çekiçlerden her gün 3 tane veriyor görevlerle beraber. 3 tanesini aldınız ve bu yumurtanın üstüne tıklıyorsunuz. 3 kere kırdığınız zaman şurada yanında bakın bir şeyler var. Burada 2 günlük set var. 3 günlük kask var. 3 günlük silah desenleri falan. Premium, klasik. Her şey var. Bakın ben zaten kırdığımda şunları aldım arkadaşlar bakın. Hemen göstereyim sizlere. Kask. 3 günlük kask aldım ve arkadaşlar 3 günlük çantayı aldım. Gördüğünüz gibi yumurtaları kırdım, bunları verdi. Tekrardan giriyorum. Şimdi arkadaşlar bu yumurtaları kırdığınız zaman dediğim gibi yandaki, yani soldaki şeyleri veriyor. Şuradaki. Buradaki şeyleri, yani klasik premium da verebilir. Şimdi bakın premium'un, yani 15 yumurta kırın üstünde kırılan yumurta 3 yazıyor. 3 tane yumurta kırdım ve bir günde 3 tane. Yani işte toplamda 12 günde 36 tane yumurta kırıyorsunuz. Ve bu beyaz tavşan setini kalıcı olarak alıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bu kadar basit, bilmeyenler için çektim bu videoyu.
Çok kolay arkadaşlar. Hani UC'ye basmak isterseniz bir defa kırda 30 UC verip de basabilirsiniz ama UC'niz yoksa boşuna vermeyin. Burada zaten her gün 3 tane kırıyorsunuz. Toplamda 36 tane. Yani şuradan klasik sandık, premium, hani silah deseni günlük ama bir şey olmaz ama kullanılır arkadaşlar. Benim o kadar çanta desenim ve kask desenim olmasına rağmen şu gelen 3 günlükleri kullanıyorum. 3 gün boyunca onları kullanacağım. Hoşuma gitti. Ve bu beyaz tavşan seti eski sezonlardan vardı arkadaşlar. Şimdi getirmişler. Gördüğünüz gibi hani çok basit, bayağı basit arkadaşlar. Dediğim gibi videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim beni. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Sizleri seviyorum. Like, yorum eksik etmeyin. Hoşça kalın arkadaşlar.